İşte B5A farkı budur. Devam ediyor. 60 günlük bir patates. 8 haftalık. Çiçek açmak üzere. Bazıları çiçek açmış. Dolgun, yemyeşil, dimdik. Daha güzel, daha kabarık, daha yeşil. Hep bunların B5A'nın farkı. Anlatmaya gerek yok. Görüldüğü gibi harika bir ürün. Ve patateslerimizin verimi daha kaliteli, daha güzel, daha dayanıklı, hastalığa dayanıklı. Bütün üreticilerimizin kullanmasını tavsiye ediyorum. Şurada bir şey mi demişler? Bak. Bak. Burada sel yağmur açmış bunu.